Efendim tekrardan günaydınlar diyelim, iyi haftalar dileyelim. Yeni haftada yeni eğitim, öğretim sezonu açıldı. Annelerimiz çocuklarını okullara göndermişlerdir. Ekranları başınızdasındır şimdi. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Şimdi ilk bölümü tamamladık. İkinci bölümümüzde hepimizi, tüm Türkiye'yi yasa boğan bir haberle devam edeceğiz. Narin diyeceğiz.
Ah.
Narin on dokuz gün önce kaybolmuştu ve dere içinde kendi evinin bir kilometre uzağında bir çuvalın içerisinde sekiz yaşında bir çocuk, bacağı kırık, boynunda boğma izleri ve üstünde taşlarla örtülü bir şekilde bulundu. Bugün okula gidecekti ancak toprağa verildi. Peki Bilal abi, Pınar ve Didem, konuyu uzun uzadıya konuşacağız ama konuyla ilgili olarak bir detaylı izleyelim.
Evet canım.
Nasıl gelişti bu konu? Daha sonrasında konuşalım.
Tamam.
on dokuz gündür kayıp olan sekiz yaşındaki Narin'in cansız bedeni bulundu. Detaylar kan dondurdu. Tüm Türkiye ayağa kalktı. Günlerdir kayıp olan ceset nasıl bulundu?
İlk bulgulara göre kayıp Narin Güran'ın öldürüldükten sonra
Narin'in ablasının da merdivenden düşerek öldüğü ortaya çıktı. Narin'in ölümündeki sır perdesi nasıl aralanacak? O artık tüm Türkiye'nin evladı oldu. Narin'in ölümüne ünlü isimler de kayıtsız kalmadı. yirmi bir Ağustos günü camideki kursa gitmek için evinden ayrılan sekiz yaşındaki minik Narin bir daha eve dönmedi. Tam on dokuz gündür elimiz yüreğimizde, gözümüz kulağımız ondan gelecek müjdeli habere çevrildi. Çelişkili ifadeler, amcanın arabasında bulunan D N A izleri, kapalı bir ailenin karanlık sırları umutları azaltsa da kimse Narin'in o çocuk bakışlarına, gülen gözlerine kötü bir sonu yakıştıramadı. Ancak korkulan oldu. Günlerdir aranan Narin'in cansız bedeni köye bir kilometre uzaklıkta Eğertutmaz Deresi'nde bulundu. Detaylar kan dondurdu. Minik Narin'e kıyanlar onu eşyalarıyla bir çuvala koymuş. Çantası, elif bağısı, başörtüsü ve terlikleriyle derenin kenarına atmış, üzerine büyük bir taş, üzerini de çalılarla örtmüştü.
en son görüldüğünde üzerinde bulunan şahsi kıyafetleriyle birlikte dere kenarında çuval içerisinde üzeri taşla gizlenmiş vaziyette sabah saat sıfır sekiz kırk beş sıralarında maalesef ölü olarak bulunmuştur. İlk bulgulara göre kayıp Narin Güran'ın öldürüldükten sonra bir çuvalın içerisine konup dere kenarına getirildiği, burada çuvalla birlikte derenin kenarında suyun içerisine yerleştirildiği, üzerinin ağaç dalları ve taşlarla Şüphe uyandırmayacak şekilde ve doğal bir görüntü verilerek kapatıldığı anlaşılmıştır.
Günlerdir yapılan aramalara rağmen bulunmayan Narin, daha önce arama yapılan derenin yatağında bulunması cevabı aranan sorulara bir yenisini daha ekledi. Ceset sonradan mı bırakıldı? Gözaltı sayısı yirmi dörde yükseldi. Titizlikle ve büyük gizlilikle yürütülen soruşturmanın kapsamı genişletildi. Gözaltına alınanların arasında annesi, babası, iki abi, üç amcası ve iki Eylül'de tutuklanan amcası Salim Güran'ın eşinin de bulunduğu öğrenildi.
Narin bir şekilde katledildi ve failler de dışarıda olabilir. Bu anlamda e, e, bilgi konusundaki bu e, hassasiyet de kamuoyu tarafından da dikkate alınmalı diye düşünüyorum.
Narin'in ablası da mı cinayete kurban gitti? Cinayete kurban gittiği anlaşılan sekiz yaşındaki Narin'in ablasının da yıllar önce merdivenden düşerek öldüğü ortaya çıktı.
Haber alındı. Şimdi bu noktada yakınları halen gelmeye devam ediyor. Evet, bazı evet, evet, biraz geriye gelelim, biraz geriye gelelim.
Otopsi bitti. Narin'in cenazesi aileye verilmedi. Tamamlanan otopsinin ardından gözler çıkacak rapora çevrildi. İlk belirlemelere göre Narin'in boğularak öldürüldüğü düşünülüyor. Vücudunda bulunan kırıklarınsa üzerine koyulan kayalardan dolayı olduğu iddia ediliyor. on üç kişilik ekip tarafından on saat süren otopsi işleminin ardından adli tıpta tutulan Narin'in naaşı kapının önünde bekleyen ailesine teslim edilmedi. Ünlü isimler Narin için seslerini yükseltti. Tarkan, Acun Ilıcalı, Bülent Ersoy, Mahsun Kırmızıgül, Hande Yener, Gülben Ergen, Ebru Gündeş, Fahriye Evcen, Hazal Kaya gibi ünlülerimiz Narin için duydukları üzüntüyü dile getirdi. İbrahim Tatlıses ve Demet Akalın ise idam geri getirilsin diyerek yaşananlara isyan etti. Melike Şahin Narin için ağladı. Harbiye'de konser veren ünlü şarkıcı Narin'den bahsederken gözyaşlarını tutamadı. Hem ağladı hem seyircisiyle tartıştı.
En azından şunu söyleyerek devam etmek isterim. Yani sana sormayacağım ağlayıp ağlamayacağımı.
Evet. Kim başlamak ister?
Ya.
Şimdi gerçekten hafta sonu bu haberi aldığımda ne yediğimiz lokmalar, ne mutluluğumuz, her şeyimiz yarım kaldı.
Nasıl konuşacağız?
Bizim güzeller güzeli, adı gibi Narin, hiç kimse narin davranmadı Narin'e ya.
Evet.
Açıkça söylemek gerekirse inanılmaz derecede yüreğim, ciğerim, içim acıyor. Ben de bir anneyim, benim de evladım var ama algılayamadığım şeyler de var. on dokuz gün boyunca küçücük bir köyde nasıl olur da bu ceset bulunamaz? Nasıl olur da sonrasında bir dere kenarında herkesin geçtiği, illaki orası e, bakılmıştır, görülmüştür. Yani kafamda bir sürü bir <clears throat> sürü deli sorular. Bunu Narin'e yapanlar hiç mi Allah'tan korkmazsınız? Hiç mi vicdanınız yok? Hiç mi nasıl küçücük bir çocuk ne yapmış olabilir ki onu öldürüldünüz ya? Bu çocuk ne yapmış olabilir? Veya neye şahit oldu? Ne olduysa oldu ama Narin'imiz yok artık. Ve ben gerçekten ee, Narin'in bir şeyler gördüğüne ve susması için öldürüldüğüne inanıyorum. Ve aile içerisinde samimiyetine inanmadığımda insanlar var.
Tam burada bir şey söylemek istiyorum aile
Tabii.
Tabii.
içerisinde demişken. Çünkü daha sekiz yaşında küçücük bir kız çocuğunun cansız bedeni esrarengiz bir ölümle karşımıza çıkıyor.
Evet.
Ve bu ailenin diğer kadınlarında da esrarengiz durumlar oluyor. Bir amca kızı şaibeli bir şekilde yatalak halde. Bir diğer amca kızı canına kıymaya kalkışmış bakın. Ailenin kız çocuklarından bahsediyoruz.
Evet.
Ablası merdivenlerden düşüyor. sekiz yaşında bir çocuk ölü bulunuyor. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu ailenin kadınlarına bir şeyler oluyor.
Ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
Şimdi bu Türkiye'nin sorunu arkadaşlar. Ne ilk olacak Narin maalesef hayatını kaybeden ilk, ne ilk ne de son olacak. Ee, sadece Türkiye'nin değil, dünyada pek çok ülkede, pek çok toplumda maalesef aile içinde bu yakın ilişki, çirkin ilişki, adını söyleyemiyorum, biplerler. Tam adında var tabii bunun. Ee, maalesef, maalesef, maalesef <clears throat> sizler farkında değil misiniz sebebinin o olduğunun? Neden elinizin üzerine, kulağınızın üzerine yatıyorsunuz? Neden? Sebebi bu. Aile içindeki çirkin yakınlaşma. Ne yazık ki sadece Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da yok arkadaşlar. Üç gündür bu konuda yayınlanmış pek çok eseri okudum. Pek çok araştırmayı okudum. Hakkari Üniversitesi'nde en son yapılan <clears throat> e, Kürt kadınlarıyla ilgili bir konferansta, bir toplantıda gayet aklı başında insanlar, bilim insanları konuşuyorlar ve diyorlar ki e, maalesef Doğu'da ve Güneydoğu'da, ki sadece orayla sınırlı değil bu oran, e, Dörtte bir, kadınların dörtte biri aile içinde, kadınları ve kızların dörtte biri aile içinde tacize uğruyor. Daha çirkin şeyler de oluyor. Maalesef gerçekleşiyor. Ve buna hayır diyen, yeter artık öğretmenime söyleyeceğim, yeter artık muhtara gidip konuşacağım diyenlere de aile içinden maalesef şiddet uygulanıyor. Hatta ölüm olaylarına varana kadar yapılıyor, bu şiddet uygulanıyor. Ben bu olayın böyle bir şey olduğuna inanıyorum. Diyorlar ki ya o kadar komiksiniz ki konuşmayın ya. Konuşmayın ya. Diyorlar ki e, bu aile e, arkası çok sağlammış, çok tanıdıkları var, çok makbul bir, çok e, şey bir aileymiş. E, filan bir, bir aileymiş filan.
Ne yapalım yani? Ne yapalım?
Ya bu, bu mudur yani? Söyleyeceğiniz bu mudur Allah aşkına sayın siyasetçiler? Çok muteber bir aileymiş. Bu mudur yahu? Yasaları değiştirin. Eğitimi lise seviyesine mecbur çıkarın. Üniversiteyi mecbur kılın. Bütün gençler üniversite okusun diye Japonya, Japonya'nın yaptığı gibi, Kore'nin yaptığı gibi kız çocukları, erkek çocukları üniversite okusun. Mecbur edin. Kalkınmayı artırın, ekonomiyi artırın doğuda, güneydoğuda. Aileleri değiştirin, yaşamları değiştirin insanların. İnsanlar eşeklere, insanlar köpeklere saldırmasınlar. Ya daha ne söyleyelim biz size ya?
Bilal Beyciğim, Bilal Beyciğim, bunu yapanlar en ağır şekilde hak ettikleri cezayı almalarını istiyorum.
Niye, niye başka şeyler konuşuyorsunuz? Bunları konuşalım ya.
Ya çekin ellerinizi çocuklarımızdan, kadınlarımızdan artık çekin ya.
Evet.
Yeter artık ya. Daha ne daha ne olacak? Daha kaç tane Narin gidecek? Kaç tane kadın gidecek? Kaç tane töre cinayetleri olacak? Kaç tane e, o
Ta, tabu, tabu diyorlar, adına tabu diyorlar. Konuşmayın, aman dışarıya sızdırmayın. İçinde, aile içinde yaşansın, kol kırılsın, içeride kalsın. Ve biliyor musunuz içeride kalıyor. Biliyor musunuz binlerce ailede dışarıya sızmıyor, konuşulmuyor.
kalmayacak artık.
Ve işin acı tarafı da yine yasalardan söz edeceğim. Yasalarda bunu yapmak suç değil aile içinde, biliyor musunuz? O, o çocuk e, şikayet ederse, o kadın, o genç kız şikayet ederse ancak, şikayetçi olursa babasından, amcasından, abisinden, o zaman mahkeme gelin buraya diyor. Aksi halde komşular mesela ya bu ailede böyle bir şey oluyor diye savcılığa ihbarda bulunduğu zaman savcılar takip etmiyor bu konuyu. Neden? Çünkü yasalar buna müsaade etmiyor. Üstü örtülüyor. Ya şu yasaları değiştirin. İyi niyetinizi görelim. Yoksa bu narin, bu yavrucağız son olmayacak. Asla olmayacak.
Ne ilk ne son. Ne ilk ne son.
Asla olmayacak.
Yani gerçekten bu konuda yasalarımızın da artık e, bir düzenlemeye geçmesi lazım. Yani şimdi bu e, genel, bir tek bakın hani cahil kesimde, güneyde, doğuda değil, en okumuş kesimde de bu tür şeyler var.
Tabii var. Var.
Var.
Var.
Yani e, top, toplumumuzda böyle bir şey var. Ama nedense bu çocuklarımızın Ee, neden başına bunlar geliyor?
Var.
Bu kaçıncı çocuk ölümü ya? Şahit oldu diye veya bir şey duydu diye bu kadar nasıl yani inanamıyorum, inanılır gibi değil.
Duydu diye değil, duydu diye değil.
Nasıl kıyarsınız?
Yeter artık istemiyorum de, demediği ne malum.
Dem Ah tabii.
Abisinin kolunu ısırmış ve diyorlar ki ısırık izi, izi abisine a, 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 şey o Narin'in mi değil mi belli değil.
Niye ısırıyor?
Bilim insanları diyor ki, bir saniye söyleyeceğim, biz pardon.
Peki hı.
Bilim insanları diyor ki diş izi de parmak izi gibi şahsidir ve o kişiye aittir. Ama olayın üzerinden dört beş gün geçtikten, geçtikten sonra doku kendini yeniler ve o diş izinin kime ait olduğu belli olmaz.
Ya bu çocuk ne yaşadı da diş izi var?
Ortaya çıkmaz.
Bu çocuk neden kendini korumaya çalıştı da bunu yapmış?
Ya.
Bunun sorgulanması lazım. Ve ne sebeple öldürülüyor? Ne için susturulmaya çalışılıyor? Narin sadece bir tanesi.
Allah kahretsin.
Yüzlerce çocuğumuz öldürülüyor. Bu ve bu gibi insanlar tarafından. Bu ve bu gibi sebeplerle.
Tabii canım.
Şimdi
Daha caydırıcı cezalar gelmelerini bekliyoruz. Daha caydırıcı cezalar olmasını bekliyoruz. Yoksa nice çocuklarımız böyle can verecek.
Şimdi konuyla alakalı ailenin içerisinden yirmi bir kişi öncelikli olarak gözaltına alınmıştı. Sayı sonra yirmi üçe yükseldi. Daha sonrasında da yirmi dört kişinin gözaltında olduğu bilgisini verelim. Burada ben sizlere de sizlere de bir soru sormak istiyorum. Bu ailenin içerisindeki kızlara neler oluyor diye sorduğumuzda Narin'in ablasının geçmişteki ölümü tekrar sorgulanacak mı? Çünkü ablası merdivenlerden düşüp vefat ediyor ve hiçbir şekilde otopsi raporu yapılmadan defnediliyor.
Yapılmıyor.
Burada da Narin'le birlikte bu evin içerisindeki kızların başına gelenlerle ilgili olarak nasıl evde düşüp ölen bir kız çocuğuna böyle dendiği için otopsi yapılmadan defnedilmiş, bunun da sorgulanması gerekiyor.
Çünkü çünkü muteber insanlar onlar. Onlar saygın insanlar onlar. Siyasiler, bazı tanıdık siyasiler devreye giriyor. İşin üstü örtülüyor bir şekilde.
Ee, yanlış bilgi yani e, bir şey
İnsan aklına bu geliyor. Aksini, aksi olduğunu ispat edin. Aksi olduğunu ispat edin bu söylediklerimizin.
gerçekten boğazım düğümleniyor. Gerçekten zorlanıyorum bu tür. Hala ülkemde bu tür cinayetlerin olması, bu tür kadın cinayetlerinin, küçücük çocuk ya, Narin ne yapmış olabilir? sekiz yaşında bir çocuk ne yapmış olabilir?
Sorsam en ahlaklı, en edepli, en dini bütün insanlar onlar. Bu çocuk zaten camiye gönderilmiş sekiz yaşında.
Ya koltuk altında Kur'an-ı Kerim'i olan bir çocuk.
Camiden dönerken elif basıyla bulunuyor. Şimdi sorsam bu aile en çok Allah korkusu olan aile. Siz nasıl böyle bu kız çocuklarına davranıyorsunuz da ondan sonra Allah'tan korkmayıp başınızı yastığa koyabiliyorsunuz?
Ya ne Allah'tan korkması.
Hani biz insansak şimdi biz bunu konuşuyoruz. Bütün Türkiye, bütün dünya bu konuyu konuşuyor. Bu ne ilk ne son ama hani bu konuştuğumuz konuyla ilgili doğduğun coğrafya kaderindir muhabbetinde Nasıl böyle bir konuyu halen daha konuşabiliyoruz ve bu insanlar bu çocuklara nasıl, hangi insani duygular?
Ah Narin.
Çünkü insan değilsiniz siz. Hani bunları yapan insanlar insan olamazlar.
İnsan suretinde şeytan hepsi, şeytan.
Kendi çocuğuna, kendi evladına nasıl yapabiliyorsun? Nasıl için rahat ediyor?
Çünkü kıymeti yok. Onlar için çocuğun, kadının, o mantalitedeki insanlar için kıymeti yok arkadaşlar.
Ne yazık. Ne yazık.
Evet yani
Halbuki bilmiyor ki bir kadın dünyayı kurtaran, güzelleştirendir. Zannediyorlar ki erkek egomanyasında, yani erkeklerin e, işte baskın olduğu e, bölgelerde ve mantıklarda maalesef bu tür olayları yaşıyoruz.
ve işte planlı bir şekilde Narin'in Narin'den kurtulmak için planlı bir şekilde hareket edilmiş. İddialara göre amcayla e, Narin'in ağabeyi, e, ağabeyin de yasaklı madde bağımlısı olduğu söyleniyor. E, olayı gerçekleştirmişler. Yani en son iddia e, henüz daha tam olarak resmi olarak doğrulanmadı ama Narin'in boğazı sıkılarak maalesef e, hayatına son verildi. Amcanın da onu taşıyıp aracıyla sonra da derede e, gizlediği bir çuvalla, bir çuval içinde gizledi.
Ee,
Bugüne kadar bulunmamasının sebebi de ararken teknolojik aletler, e, en son teknolojik aleti e, bir e, savunma sanayi fabrikatörü diyor ki benim ürettiğim teknolojik aletle bulunur diyor. Kaymakamlığa müracaat ediyor ve hı hı. E, silahlı kuvvetlerin envanterinde de var diyor bu alet diyor. Ondan sonra kaymakamlık ikna oluyor ve e, savcıya bildiriyor. Savcılık da diyor ki o zaman diyor bu alette bu şahıs, e, aras, bu şahıs da katılsın, jandarma arasın diyor. yedi Eylül günü bulunmasından bir gün önce akşam saatlerinde bu yazılı emir gidiyor, talimat gidiyor savcı şeye, jandarmaya. Hani diyorlar ya niye o güne kadar bulunmadı? Ve o aletle arkadaşlar aramaya başladıktan bir saat sonra yedi Eylül günü akşam saatlerinde bulunuyor, yeri tespit ediliyor.
ama bulunuyor da Bilal abicim, sonuç olarak o oraya taşınmış bir çuvalla taşınmış,
Ya planlı bir şekilde
Çuvalın içinde bulun.
Evet.
ceset yer değiştirmiş. Hani onunla
Üstü
Hande,
buluyorsun da nasıl ona
örtülmüş, kamufle edilmiş.
şimdi bu ya, şimdi şöyle bir şey.
güvenebiliriz şu anda onunla bulundu diye? Orada yoktu ki.
Bu, bu cinayet planlı yapılmış arkadaşlar. Planlı yapılmış bir cinayet ve bir çuvalın içine konmuş, sonradan da gelip oraya artık konulmuş. Ve on dokuz gün boyunca da bu saklanmış. Belki de her gün bir yer, yer değiştirilmiş. Yani şimdi e, bu konuyla alakalı konuşacak olursak e, yani aile içerisinde sıkıntı var. Aile içerisinde bu konuyu örtbas
Vallahi
Bir görüntüler vardı ya hani bunlar
edenler var.
evet.
şüpheliler gözaltına alındıklarında bir tane kadın orada ha, yalan konuşun,
Evet.
Yalan,
yalan konuşun diyordu.
Evet, evet, evet,
evet, evet,
Orada bir tane bir şamarlıyor, bir
evet.
şamarıyor, evet,
susturuluyor.
Evet.
evet.
Bakın bunlar bile aile içerisinde aslında herkesin her şeyi bildiğini ama erkekler tarafından, ailenin erkekleri tarafından da susturulduğunun apaçık örneği ama elimiz kolumuz
Bun, bunlar aile içerisinde. Ah.
Kesinlikle.
bağlı.
Hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyoruz.
Giden yavrumuza oldu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması var. Ekranlara gelmişti. Ben de seslendireyim size. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde bu sabah naaşına ulaşılan Narin kızımıza Allah'tan rahmet niyaz ediyorum.
Amin.
Canice, vahşice katledilen Narin'in acı haberi hepimizi derinden yaraladı. Üzüntümüzün tarifi yok. Narin kızımızın kayıp ihbarının alınmasından itibaren güvenlik güçlerimiz çok yoğun bir şekilde kendisine canlı ulaşmak için gayret gösterdiler. on dokuz gün boyunca süren aramalar neticesinde maalesef yüreklerimize su serpen bir haber alamadık. Narin'i katledenlerin adalet önünde mutlaka hesap vermesini sağlayacağız. Narin evladımızı bizden kopartanların hak ettikleri en ağır cezayı almaları için adli sürecin bizzat takipçisi olacağımın bilinmesini istiyorum açıklamasında bulundu.
Evet. Bir, bir izleyiciden bir e, mesaj. Bilal Bey, bizim çocuğumuz yok. Evlatlık alabilmek için devletin ilgili kurumundan bir sene eğitim aldık. Sabıkamıza bakıldı, evimiz denetlendi, evimizin çekmecelerine kadar incelendi, araştırıldı. Psikolojik testlerden geçtik ailece. Evlat edineceğimiz çocuğun izinsiz saçını bile kesemedik o süreçte. Sarılmalara korktuk, incitiriz diye. Her aile yuva değil, aileler denetlenmeli, çocuklar okullarda psikolog denetiminde, denetiminden geçirilmeli. Ne yazık ki daha çok böyle narinler çıkar diyor.
Ay çıkmasın, çıkmasın.
Yani evlat sahibi olmak bu kadar kolay değil. Allah her isteyene versin diyoruz ama bazılarına da lüks oluyor demek ki. Görüyoruz işte yahu.
Korkuyoruz artık Bilal abi ya.
Yani
Bana da hep soruyorlar çocuk sahibi olmak istemiyor musun diye. Ya onu koruyamazsam diyorum. Korkuyorum artık yani.
Şimdi sen bu bilinçtesin. Sen
Yapamazsam ya ya koruyamazsam. Çok korkuyorum yani artık.
Artık zaten akrabaydı, öyle aile içerisindeydi falan. O, o kavramlar bitti, yozlaştınız, çürüdünüz, bittiniz artık ne oluyorsa aile içerisinde oluyor zaten. Aile hani korurdu, kollardı ya.
uzakta aramayacaksın.
Ya biz sokakta ben, biz nasıl büyüdük?
Tabii o. Yo yo şimdi koruyan kollayan ailelerimiz de var.
Sokakta oynayarak büyümedik mi?
Evet.
Evet.
Ha kendi kendimize, ben komşumun evine kendi kendime girip çıkıyordum yahu.
Tabii. Çünkü o zaman mahalle kültüründe herkes evladını korurdu.
Peki ne oldu şimdi? Nereye geldik? Yani şu yaşadığımız çağda bu konuştuğumuz konular, biz nereye sürüklendik de bunlar bizim başımıza geliyor?
İğrenç bir döneme denk geldik sadece.
maalesef.
Yani evet.
Peki e, konunun takipçisi olacağız.
Evet.
Suçluların cezalandırılması için de inşallah Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımıza takipçisi bizzati olacağını söyledi.
En ağır.
Biz de gelişmelerle ilgili detayları sizlerle buluşturacağız.
Evet.
Evet.
Sözün bittiği yer. Evet.
Yani e, inşallah, inşallah bu bir daha böyle şeyler, bir daha narinler, bir daha küçük çocukların arkasından Ağıtlar yakılmaz. Bir daha böyle olaylar görmeyiz, yaşamayız.
Biz vatandaş olarak e, tabii ki sesimizi yükseltiyoruz.
İnşallah.
Sosyal medyada, arkadaş ortamımızda ne yapabiliriz diye can çekişiyoruz. Çünkü bu tip haberleri aldığımızda hani derler ya, içine öküz oturuyor. Hiçbir şey yapamayacağını bilmek. Hani çığlık atarsın ve kimse seni duymaz ya. Resmen bunu yaşıyoruz. Her çocuk, her kadın, her şiddet, her ölüm haberini aldığımızda inşallah bu sondur. İnşallah tekrar etmez.
Bir haber vardı, hatırlatacağım size. Böyle doğu falan diyoruz da hemen batıdan bir haber vereyim size. Murat Başoğlu'nu hatırlıyor musunuz?
Tabii.
Kendi öz yeğeniyle birlikte olmuştu. O çirkin görüntüler maalesef bizler aracılığıyla sizlere ulaşmıştı.
Ya
Evet.
ya
Aileler yıkılmıştı.
ahlaksızlığın veya e, çarpık ilişkinin doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi, Avrupa'sı, Türkiye'si yok. Bu evet. Toplumun maalesef her alanında yaşanan bir durum. Lakin şöyle de bir durum var. Artık bizim çocuklarımızı ve kadınlarımızı korumamız lazım. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum ama ciddi anlamda artık bu cehaletin, bu ahlaksızlığın çocuklarımızdan ve kadınlarımızdan ellerini çekmelerini istiyorum. Ben bir kadın olarak bunu istiyorum. Yani bir anne olarak bunu istiyorum. Evlat sahibi olan bir kadın olarak bunu istiyorum. Yarın bir gün benim kızım anne olacak. Onun için istiyorum. Yani evlatlarımız artık anne olmama şey yolunda gitmeye başladılar.
Evet.
Maalesef, maalesef tekrar söylüyorum.
Korkuyorlar. Hangi dünyaya getireceğiz diyorlar.
Tekrar söylüyorum. Toplum olarak, Türk milleti olarak kendimizi yükseltmedikçe, kendimizi, eğitimimizi yükseltmedikçe, ekonomik çizgimizi yükseltmedikçe maalesef bakın, bakın, bakın bir bilim insanı, bir bilim insanı yazmış.
Kızlarımız okutmadıkça kızlarımızı okutacağız.
Diyarbakır'da iki bin yılında inanılmaz sayıda intiharlar olmuştu. Psikiyatri klinikte araştırma için gidildiğinde aile içi e, yakın ilişki, adını söyleyemiyorum, çıkmıştı intiharların hepsi. Hepsi, hepsi kadın intiharları, kız intiharlarına bakın, özellikle doğuda, güneydoğuda. Tamam, bütün Türkiye'de bu tür e, ne yazık ki çirkinlikler var, yaşanıyor ama bunu önlemek için yaşanan kadın ve kız çocuğu cinayetlerinde katiller genellikle maktulün birinci derece yakınları çıkıyor. Ben artık istemiyorum, öğretmenime söyleyeceğim, arkadaşlarıma söyleyeceğim dediğinde olay bambaşka bir duruma evrilebiliyor. Bir araştırma, bir bilim insanının araştırmasından okuyorum. Kadınlar ve çocuklar en yakınlarından gelen bu tehlike karşısında hiçbir önlem alamıyorlar, almıyorlar. Akıllarına gelmiyor çünkü. Kadın cinayetlerinin asıl nedeni e, ihanet ya da namus değil, kadınların ailenin ya da bölgenin şartlarına itaat etmeme meselesidir demiş bilim insanları.
Bakın, bilinçlendirmemiz lazım kızlarımızı anneler olarak, onlara en yakın aile bireyi olarak.
Kızlarınızı lütfen koruyun. Artık çağ gerçekten değişti. Dışarıdan değil, içeriden de anlatacaksınız kızlarınıza. Diyeceksiniz ki size kimsenin, aile bireyi, kuzenin uzak dursunlar artık, akraba bağları gerçekten bugünden itibaren çok yozlaşmış, çürümüş durumda. Dokunmak yasak. Artık öyle tonton dedeler alsın bebeği, alsın çocuğu, sevsin, yok. Bitti o işler. Kuzen, enişte, amca, dayı bitti. Kızlarınızı uyaracaksınız.
Vah vah vah.
Dokunmayacaklar. Dokunmayacaklar ve gelip aile içerisinde halledelim. Aman bizim ailemizden dışarı çıkmasın, mahallede duyulursa biz nerede yaşayacağız deyip de o çocuğun geleceğini, canını hiçe atmayın. Siz anne olarak kızlarınızı lütfen bilinçlendirin, onları cesaretlendirin. Küçücük bir dokunuşla çığlık atsınlar. Size bunu söyleyecek cesareti anneler siz kızlarınıza kendiniz vereceksiniz.
Veya evlatlarını dinlesinler.
Maalesef, maalesef Hande öyle bir şey söyleyeceğim ki tepki alacağımı bile bile söyleyeceğim. Maalesef bazı ailelerde anneler de bu işin içinde. Maalesef anneler de evlatlarını yönlendiriyorlar.
Ah nasıl olur ya? Nasıl olur Bilal Beyciğim ya?
Ve işte nasıl oluyorsa oluyor.
Bu böyle nasıl bir şey olabilir ya?
Bu olayda da bu olayda da annenin gözaltına alınma durumu var.
Ay.
Bu olayda da anne de sorgulanıyor. Maalesef. Ma yani öyle kolay değil bu iş. Yani öyle basit Narin vah Narin tamam vah Narin ama önlem alınmazsa bu işin arkası da başka narinler de olacaktır.
Bilip de suçmak, bilip de susmak da suça ortaklık etmek değil mi?
Olabilir.
Hı?
Maalesef.
Vallahi.
Maalesef.
Bay Narin. Adı Narin ama Narin davranılamadı Narin'e. Elleri kırılsın ona dokunanlara. Elleri felç geçirsin inşallah.
Amin.
Yani
Bir, bir, bir hareket başlangıcı yapalım mı? Narin'in sesi olmak için susturulan, çuvala atılan, bacağı kırık bir şekilde boynunda izlerle bulunan sekiz yaşında bir sekiz yaşındaki çocukları şöyle bir gözünüzün önüne getirin.
ah deme ya deme.
Kendi içinizde anne olarak, yeğen sahibi olarak, amca olarak, dayı olarak sekiz yaşındaki evinizin içindeki bir kız çocuğunu gözünüzün önüne getirin. Gözünüzden sakındığınız evlatlar, başka yerlerdeki evlatların başlarına gelenler. Yasa boğulduk. Bir çığlık olsun. Hepimiz bir hareket edelim. Narin için bir hareket başlangıcı olsun bu. Bir çığlık atalım mı hep birlikte?
Atalım. Bunu yapmayacaktınız Narin'e. Zavallı Narin ne suçu vardı? Ne günahı vardı?
Hep birlikte tüm Türkiye çığlık olsun Narin için atıyoruz. Bir, iki, üç.
Ya. Ya.
Bakın bunu yadırgamayın. Bunu yadırgamayın. Çığlık atın. Kendi sosyal medyalarınızdan açın. Narin'in çığlığı siz olun. Bu bir hareket olsun. Hiçbir yerde, hiçbir köyde, küçücük yerlerde, yerleşim yerlerinde neler döndüğünü gözümüz kapalı bir şekilde kulağımızın üstüne yatıp da uyumayalım. Artık bu kız çocuklarını kendi sadece evimizin içindekileri değil, oradakileri de korumak boynumuzun borcu.
Tabii ki de.
Şimdi son dakika gelişmesiyle devam edelim arkadaşlar. Sizlere de bildirelim. sekiz yaşındaki kızımız Narin vefat etti ve şu anda Narin'in cenazesi köyüne doğru gönderiliyor. Konuyla ilgili olarak Narin cinayetinde amcanın sildiği bütün yazışmaların bulunması an meselesiymiş. Bunun haberini de hemen sizlerle buluşturalım. Salıya kadar da dosya önemli ölçüde aydınlanmış olacak inşallah konuya ilişkin olarak.
Şimdi ben son kez bu konuyla ilgili düşüncemi söyleyeceğim. sekiz yaşındaki bir çocuğun ortadan kaldırılabilmesi için kesinlikle Narin'in gördüğü ve açığa çıkmasını istemedikleri bir durum olduğunu düşünüyorum. Veya Narin'in kendisinin yaşadığı ve artık isyan ettiği, yeter artık dediği bir durum söz konusu olduğu için e, bu cinayetin işlendiğini düşünüyorum. Ama şunu biliyorum ki bunu yapanların en ağır cezayla, en yani hem hukuk katında hem Allah katında Allah bunlara iki cihanda da nefes aldırmasın ve aman vermesin diyorum.
Amin.
Amin, amin, amin. Amin.
Amin. Tek temennimiz bu şu anda.
İnşallah.
Başka türlü ne olsa içimiz soğumayacak.
Soğumayacak.
Geçmişe dönük bütün kayıtlar çıkacak şimdi. Bütün konuşma kayıtları.
Tabii.
Zannediyorlar ya sildik, ortaya çıkmaz.
Ya, ya.
Onu geçecekler çünkü
Hayır, hayır.
Evet.
Meta ile görüşülmüş.
Peki kızlarımızın çığlığı olalım. Biz bugün Narin konusunu işlerken burada bir hareket başlattık.
Hashtag açalım.
Evet, Narin'in çığlığı diyelim. Sizlerle paylaşalım. Sizler de kendi sosyal medya hesaplarınızdan çığlığınızı atın. Bu kızlarımızın çığlığı, hepimiz sahip çıkacağız ve bizler olacağız diyelim. Bugünü tamamlıyoruz. Bizlere katıldığınız için teşekkür ederiz. Yarın sekiz kırk beşte tekrardan ekranlarınızın karşısında günaydın diyeceğiz. Şimdilik bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Hoşça kalın.
Emeğinize, ağzınıza
Yarın dokuz kırk
Yarın görüşürüz.
sağlık.
görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.